Arkadaşlar kuzu göbekleri artık normal daha iyi bırakmışlar böyle.
Yola gelmişler.
Yollara gelmişler. Ama büyük büyük kurumuşlar.
Ya şunlara bak, kocaman.
<laughs> Şu bir.
Kocaman kocaman.
Çok kurumuşlar ama.
Şu iki.
Oo, çok büyükler ama.
Şu da üç.
Oo. Of of, harika bu ya.
Al bunları ya baba.
Müthiş müthiş. Çok kocaman.
<laughs> Ya ama şuna bak.
Üç tane.
Başka aralarda var mı diye bakıyorum.
Bu küçülmüş.
Oo, bir yerde
<laughs>
Bence o küçülmüş, küçülmüş şu.
çıkmışlar ya.
Tabii küçülmüşlerdir.
Tabii bir yağmur yağsaydı bunlar bir o kadar daha olurlardı
Doğru. Hele şu çok küçülmüş vallahi.
Almasak mıydı?
vallahi.
Yağmuru mu bekleyelim?
<laughs> Maşallah ya, şunlara bakar mısın?
Esin ayaklarının altında var mı? Şuraları da bir kaldık bakalım. Oha!
Oo, sese bak.
<laughs> Gıcırdıyor.
Neyse ben başka
Vallahi bildiğin
Vallahi
alıyorum.
gıcırdıyor. Şu köke bakar mısın ya?
dibine bak, dibine bak.
Köküne bakın şunun. Öbürkü daha da büyük. Şuna bak maşallah. Maşallah maşallah.
Biraz kökünü fazla mı bıraktım? Biraz almaya çalışayım dedim ama.
Kalsın ya, onlar seneye alacağız nasıl zaten olduğu gibi kalsın, hiç elleme.
Aynen kalsınlar. Ay diken battı.
Of, şunun büyüklüğüne bakar mısın ya?
Onun kökü bu tarafta bak.
Öyle mi? Bir dakika, bir dakika o tarafa geçeyim.
Yana doğru.
Of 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 of, şuradan çekeyim bunu. Oo, nasıl olmuş o öyle?
Ben de anlamadım. Yana doğru yatmış şeyle.
Şuna bak ya.
Önünde bir şey varmış. Şöyle tutmuş sanki. O aşağı doğru dönmek istemiş.
Pürçükler vardı işte önünde.
Sen mi kessen? Kesmeye korktum ben. <laughs> Kes bakalım hadi. Göremiyorum. Dur.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yok böyle bir kök.
<laughs> Oo.
<laughs> Sadece kökünü göstersen. <laughs> Şuna bakın.
<laughs>
Bu benim kocaman elim. Kocaman elim. Tamam mı? Şu kocaman elim de kocaman kök sadece bu. Yok böyle bir olay ya.
Şöyle dur. Hepsini birlikte almaya çalışayım. Şunları da eline al istersen. <laughs> Çok tatlı.
Hatta iki el yapacağız bunu.
Kupkuru ya vallahi.
Şuna bak ya. Kökü bu sadece.
Kökü de şuradan görünüyor bakın.
Evet.
<laughs>
<laughs> Şuna bakın. Müthiş. Müthiş. Çok güzeller.
Evet. Ee, hangisini?